iki bin yirmi dördü de bitiriyoruz, artık son çeyrekteyiz. Böyle bir genel iki bin yirmi dört değerlendirmesi yapsak ve iki bin yirmi beş beklentisi desek, iki bin yirmi dört nasıl geçti otomotiv sektörü adına?
Yani iki bin yirmi dört aslında biraz otomotiv sektörü için e, zor geçti diyebilirim. Çünkü bu dünyadaki enflasyon artmasıyla birlikte tabii ki talepte e, bir e, daralma yaşandı. Aynı zamanda az önce dediğim gibi bu rekabet, özellikle Çinli, Çinli üreticilerle rekabet Avrupa'daki üreticileri çok zorluyor.
Tabii.
E, böyle olduğu için de tabii ki e, talepte de bir azalma yaşandığı için dolayısıyla aslında bence kötü bir sene olarak geçti.
Hı hı.
Ama tabii ki aynı zamanda otomotiv sektörü şu anda çok büyük bir dönüşüm içerisinde.
Hı hı.
Gerçekten hani bu dönüşüme ayak uydurmak da artık Avrupalı üreticiler gibi.
Kastınız ne dönüşümden?
Yani şimdi biliyorsunuz artık bu elektrifikasyon artmasıyla birlikte araçlarda, evet, özellikle bu karbon sıfır e, hedefleriyle birlikte elektrikli araçlara şu anda çok büyük bir dönüşüm söz konusu.
Tabii enerji değişti. Karbon ayak izi. Hı hı. Talep var, evet.
Dolayısıyla bu aslında e, elektrikli araçların e, devreye girmesiyle birlikte e, bu e, gerçekten rekabet, rekabetçilikte çok e, her şeyi değiştirdi diyebilirim.
Devreye girmesiyle sistem sanki değişiyor, değil mi?
Bu dönüşüm çok yıkıcı oldu aslında.
Hı hı.
Bugün e, tabii bu dönüşümde biraz Çinli firmalar öne geçtiler aslında.
Hı hı.
Bu Avrupa'daki üreticileri de çok zorluyor. Bugün işte görüyoruz Avrupa'nın yıllarca, yüz elli yıldır üretim yapan firmaları Çinlere satılıyor, el değiştiriyor veya da işte fabrikalarını kapatmak zorunda kalıyorlar.
Çinlilere satılıyor. En iyi markaları üstelik. Evet, evet, evet.
Bu anlamda zor bir yıldı. Ee, ama tabii ki e, sonuçta bu şeyin içerisinde olmak gerekiyor, bu dönüşüm içerisinde olmak gerekiyor.
Tabii dışında kalmak daha sakıncalı.
Dışın, evet, dışınca kalmak e, değil yani bu işi yapıyorsak ayak uydurmak gerekiyor.
Ayak uydurmak zorundayız.
Ama bazen bu dönüşümler yıkıcı da olabiliyor tabii ki.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla iki bin yirmi beşte bence iki bin yirmi dörtte paralel olarak geçecek ama belki iki bin yirmi altıdan sonra e, bir açılma olabilir. Bu enflasyonun tüm dünyada, bu sadece bizim ülkemize özgü bir durum değil, tüm dünyada enflasyonun yüksek olması.
Hı hı hı.
Dolayısıyla tüm sektörler olduğu gibi otomotiv sektöründe zorlayan bir yıl oldu ve bence iki bin yirmi beşte biraz bu tempoda geçecek gibi geliyor bana.
Sektör yavaş yavaş daralıyor mu yoksa kendine yeni ufuklar mı açıyor?
Yeni tabii daralıyor ama bu daralma ile birlikte tabii yeni arayışlar var sonuçta.
Yeni pazar hedefleri var belki, ürün hedefleri var.
Yeni pazar hedefleri var, yeni ürün hedefleri, yeni teknolojiler. Dolayısıyla bu yarış devam edecek.